Yalan söyledi. Görmüyorum kocanı dedi.
Duygu, Duygu.
Film çevirmişsiniz beraber, film. Sana bakar gibi bakıyormuş fotoğraf çekilirken ha? Ne hoş. Hayır diyorsunuz benden. Neden bunu yapıyorsunuz bana?
Yeter, sakin ol.
Yapma.
Tamam.
Tamam, sakin ol lütfen.
Lütfen, sakin ol. Dur.
Nasıl bu kadar vicdansız olabiliyorsunuz?
Lütfen.
Ay inanamıyorum ya.
Ya lütfen.
Bırak!
Ya, yapma.
Bırak beni! Bırak beni!
Sakin ol. Yeter, tamam. Duygu yeter, otur şuraya.
Bırak! Bırak!
Otur şuraya. Tamam, tamam geçti. Tamam geçecek. Tamam. Geçti, tamam geçti.
Haber var mı oğlum?
Yok süt anne. Babamlar içeride mi?
Geç içerdiler.
Merhaba.
Nerelerdesin Baran ya? Ne yapacağız? Hala haber yok.
Bilmiyorum Selen.
Bir aksilik mi var Baran? Bütün öğleden sonra Mahmut'la yok oldunuz.
Yok bir şey baba. Aa, anne.
Anneciğim. Çekil şuradan.